Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve ashabihi ecmain. Çok değerli kardeşlerim, çok değerli dinleyiciler, Risale-i Nur Külliyâtından yaptığımız derslerin ikincisine başlıyoruz. Küçük sözlere başlamıştık birinci dersimizde. Bir sayfa okumuştuk. İnşallah bu dersimizde iki sayfa okuyacağız ve anlamaya gayret edeceğiz. Hemen dersimize geçiyorum değerli kardeşlerim. 6. sayfadayız. <clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. Bir önceki sayfanın son paragrafına yeniden bakalım. Bismillah her hayrın başıdır. Biz dahi başta ona başlarız. Bil ey nefsim, şu mübarek kelime İslam nişanı olduğu gibi bütün mevcudatın lisan haliyle virdi zebanıdır. Bismillah ne büyük tükenmez bir kuvvet, ne çok bitmez bir bereket olduğunu anlamak istersen şu temsili hikayeciye bak, dinle. Şöyle ki temsili hikayecikte kalmıştık en son. Bismillah'ın ne çok bitmez bir bereket olduğunu ve ne büyük tükenmez bir kuvvet olduğunu anlamak istersen dedi. Anlamak istiyoruz ki inşallah bu temsili okuyalım. Hemen temsile geçiyoruz. Bedevi Arap çöllerinde seyahat eden adama gerektir ki bir kabile reisinin ismini alsın ve himayesine girsin. Evet. Ta şakilerin şerrinden kurtulup hacatını tedarik edebilsin. Yoksa tek başıyla hadsiz düşman ve ihtiyacatına karşı perişan olacaktır. İşte böyle bir seyahat için iki adam sahraya çıkıp gidiyorlar. Onlardan birisi mütevazi idi. Diğeri mağrur. Mütevazi bir reisin ismini aldı. Mağrur almadı.
Alanı her yerde selametle gezdi. Bir kati-ü't tarike rast gelse der, ben filan reisin ismiyle gezerim. Şaki defolur ilişemez. Bir çadıra girse o nam ile hürmet görür. Öteki mağrur bütün seyahatinde öyle belalar çeker ki tarif edilmez. Daima titrer, daima dilencilik ederdi. Hem zelil hem rezil oldu. Evet, hikayecik bir paragrafta tamamlandı değerli kardeşlerim. Burada genel itibariyle bir hikayecikte yani bir olay anlatılıyor. Daha doğrusu iki kişiden bahsediliyor. Bu iki kişinin yaşadıkları bazı olayları betimliyor ve sonucu gösteriyor. Yani mana anlaşılması bakımından mütevazi kelimesini veya mağrur kelimesini bilmiyor olabiliriz ama mütevazi olanın reisin ismini aldığı burada özellikle vurgulandı, mağrurun almadığı vurgulandı. Yani paragrafımızın belki de can alıcı noktası burası. Mütevazi reisin ismini alıyor, mağrur olan almıyor. Yani bu mana mütevazi tevazudan geliyor. Tevazu böyle alçak gönüllü, kendisini yüksekte görmeyen, kendisini böyle aşağı derecede gören, tevazu sahibi kişiler için kullanılan bir sıfat mütevazi. Mağrur da bunun tam tersi, gururlu olan, kibirli olan, kendini yüksekte gören, kendisini kendinden olduğundan çok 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 üstün gören manalarına geliyor. Mağrur ve mütevazi bu manada birbiriyle zıt manalar. Evet, hikayecikte bize verilen mesaj mütevazi olanın reisin ismini aldığı ve mağrurun almadığı ve alanın selametle gezdiği, almayanın ise birçok sıkıntılar çektiği. Bakın son cümle, daima titrer, daima dilencilik ederdi. Hem zelil hem rezil oldu diye son durumunu anlattı. Devam edelim. İşte ey mağrur nefsim. İşte ey mağrur nefsim. Nefsimiz mağrur, yani kendisini yüksekte görüyor. Kendisini olduğundan çok çok üstün görüyor. Dolayısıyla nefsimizin bu özelliği hikayedeki mağrur adama benziyor. İşte ey mağrur nefsim, sen o seyyahsın. Şu dünya ise bir çöldür. Sen o yolcusun ve şu dünya ise bir çöldür. Aczin, fakrın hadsizdir. Evet, nefsimizin dünyaya gelişinden itibaren acizliği ve fakrının, yani fakir, fakirlik, fakir kelimesi ihtiyacı olmak ama kendisi ihtiyacını karşılayamamak, acizde elinden bir şey gelmemek, kudretsiz ve kuvvetsiz olmak. Aczin ve fakrın hadsizdir. Düşmanın hacatın nihayetsizdir. Madem öyledir, şu sahranın malik ebedisi ve hakim ezelisinin ismini al. Ta bütün kainatın dilenciliğinden ve her hadisatın karşısında titremeden kurtulasın. Madem nefsimiz mağrur, gerçekten nefsimiz kendini üstün görüyor. Her insan nefsine baksa muhakkak bir gurur, bir enaniyet var. İşte nefsimize şu dersi vermeliyiz. Madem hikayede gördük ki bir yolculuk var çölde, Arap çöllerinde. Dünyamız ise şu dünyaya geliyoruz bir çöle benziyor. Çünkü birçok ihtiyacımız, fakrımız var, aczimiz var, düşmanlarımız var. Bunların Yani o kadar çok ki bunların sayısı haddi hesaba gelmiyor. Madem böyle bir durumdayız, hikayedeki mütevazi olan kişiyi örnek alıp reisin ismini almamız her halükarda bizim için faydalı olacaktır. Bizim için bizi selamete götüren yol olacaktır. Dolayısıyla şu sahranın maliki ebedisi, ebedi maliki ve hakim ezelisinin ismini al. Yani Allahu Teala'nın ismini al. Çünkü ta bütün kainatın dilenciliğinden ve her hadisatın karşısında titremeden kurtulasın. Evet, bu kelime öyle mübarek bir definedir ki senin nihayetsiz aczin ve fakrın seni nihayetsiz kudrete, rahmete rapt edip Kadiri Rahim'in dergahında aczi, fakrı en makbul bir şefaatçi yapar. Evet, bu kelime ile hareket eden o adama benzer ki askere kaydolur. Devlet namına hareket eder. Hiçbir kimseden pervası kalmaz. Kanun namına, devlet namına der, her işi yapar, her şeye karşı dayanır. Evet, gayet güzel bir şekilde meseleyi izah ettiği değerli kardeşlerim, bu kelime öyle mübarek bir definedir ki, Bismillah kelimesinin ne çok bitmez bir bereket olduğunu ilk paragrafta bir önceki sayfada okumuştuk. İşte öyle mübarek, öyle değerli, bu kelime öyle mübarek bir definedir ki bizim aczimizi, bizim fakrımızı ne yapıyor? Şefaatçi hükmüne getiriyor ve onların bizim yani aczimiz, fakrımız bizi acınmaya müstahak bir halde bulunduruyor. Yani biz bu aczimizle, bu fakrımızla her şeye kudreti yeten, nihayetsiz kudrete ve rahmet sahibi olan bir zata, Kadiri Rahim, her şeye gücü yeten kudret sahibi Kadiri Rahim'in dergahında aczi ve fakrı en makbul bir şefaatçi yapıyor. Evet, bu örnekte harikulade güzel bir örnek.
Bu kelimeyle hareket eden, yani Bismillah ile hareket eden o adama benzer ki askere kaydolur, devlet namına hareket eder. Devletin askeri gibi oluyoruz adeta. Devletin askeri nasıl bir topluluktan veya bir grup insandan tek başıyla korkmuyor? Niçin? Kanun namına der, devlet namına der, her işi yapar, her şeye karşı dayanır. Çünkü biliyor ki arkasında büyük bir kudret var. Onun namına hareket ettiği için devlet namına, onun şahs-ı manevisinin yani bir temsilcisi oluyor ve bütün kuvvetini, dayanağını arkasındaki devleti yapıyor. İşte Bismillah ile hareket eden de aynen bu askerin durumuna benziyor. Allah namına der, her şeye karşı dayanır. Evet, şimdi devam edelim. Başta demiştik, bütün mevcudat lisan-ı hal ile Bismillah der. Öyle mi? Bütün mevcudatın lisan-ı haliyle virdi zebanıdır kelimesini okumuştuk dersimizin başında, birinci derste. Evet. Şimdi bunu izah edecek. Bütün mevcudat lisan-ı hal ile Bismillah der. Evet, nasıl ki görsen bir tek adam geldi. Bütün şehir ahalisini cebren bir yere sevk etti ve cebren işlerde çalıştırdı. Cebirle, yani zorlayarak. Yakinen bilirsin. O adam kendi namıyla, kendi kuvvetiyle hareket etmiyor. Belki o bir askerdir. Devlet namına hareket eder. Bir padişah kuvvetine istinad eder. Öyle de her şey Cenab-ı Hakk'ın namına hareket eder ki zerrecikler gibi tohumlar, çekirdekler başlarında koca ağaçları taşıyor, dağ gibi yükleri kaldırıyorlar. Demek her bir ağaç Bismillah der. Çekirdekler başlarında koca ağaçları taşıyor. Dağ gibi yükleri kaldırıyorlar. Bunu nasıl izah edebiliriz yani? Küçücük çekirdekler, zerrecikler gibi tohumlar koskoca ağaçları kaldırıyor. Demek ki onlar nasıl açılıyor, nasıl taşıyor bu durumu? Bismillah der. Hazine-i rahmet meyvelerinden ellerini dolduruyor. Bizlere tablacılık ediyor.
Tabla, tablacılık yani tabak manasına tabla, tezgahta bu pazarda satılan tezgahlar akla geliyor tabla deyince. Onun üzerine, tezgahın üzerine dizilen meyveler, sebzeler. İşte tablacılık yapan kişiler, tezgahındaki şeyleri satan kişiler. Hazine-i rahmet meyvelerinden ellerini dolduranlar kimler? Her bir ağaç. Her bir ağaç üzerindeki meyveler rahmet hazinesinden demek ki geliyor ve o ağaçlar onları dallarının elleriyle adeta bizlere uzatıyorlar, bizlere tablacılık ediyorlar. Her bir bostan Bismillah der. Matbahayı kudretten bir kazan olur ki, çeşit çeşit pek çok muhtelif leziz taamlar içinde beraber pişiriliyor. Kudret mutfağı. Neresi? Her bir bostan. Bir kazan oluyor. Ve o kazanda ateş yukarıdan vuruyor tabii ki. Güneş ateşiyle birçok leziz taamlar pişiriliyor. Pişiyor adeta. Güneşin ısı ve ışığını alttan değil de üstten verilen bir kazan buna benzetilmiş ve o kazanda, bostan kazanında onun Bismillah demesiyle birçok leziz taamlar, meyveler ve sebzeler bizim için pişiriliyor adeta. Her bir inek, deve, koyun, keçi gibi mübarek hayvanlar Bismillah der. Evet, bir ağaç örneğini verdi, bostan örneğini verdi ve şimdi hayvanlara geçti. Özellikle süt veren, sütünü bizlere ikram eden bu hayvanlar, demek ki onlar da Bismillah diyorlar. Rahmet feyzinden bir süt çeşmesi olur. Rahmet feyzinden bir süt çeşmesi olur. Yani kendisi adeta bir çeşme. Bir çeşme görsek biliriz ki su o çeşmenin taşının içerisinden çıkmıyor. Suyun geldiği yer başka. Aynen o şekilde bu inekler, bu koyun, keçiler. Yani sütü kendileri bilerek nasıl bir süt yapayım diye düşünerek yapmıyorlar. Kendileri bir çeşme konumunda bir süt çeşmesi olur. Bizlere Rezzak namına en latif, en nazif, ab-ı hayat gibi bir gıdayı takdim ediyorlar.
Rezzak, her şeye rızık veren Allah-u Teala namına, onun hesabına sadece aracılık ediyorlar. Yani Allah-u Teala'nın nimetinin sebebi konumunda onlar, sebepler kendileri onu yapmıyor. Görünüşte gözümüzün önünde bir perde konumunda onlar. Rezzak namına, yani Allah-u Teala'nın doğrudan verme iradesi, kudreti demek ki bu şekilde tecelli etmiyor. Doğrudan değil de sebepler vesilesiyle rızkını bize gönderiyor. Demek ki onlar Rezzak namına, rızkın hakiki sahibi Rezzak olan Allah-u Teala'nın namına en latif, en nazif, en temiz, ab-ı hayat gibi bir gıdayı takdim ediyorlar. Her bir nebat, ağaç ve otların ipek gibi yumuşak kök ve damarları Bismillah der. Sert olan taş ve toprağı deler geçer. Ağacın kendisi dediği gibi kökleri de Bismillah diyor. Taşı ve toprağı bu şekilde delip geçiyor. Allah namına, Rahman namına der, her şey ona musahhar olur. Evet, havada dalların intişarı ve meyve vermesi gibi o sert taş ve topraktaki köklerin kemali suhuletle intişar etmesi ve yer altında yemiş vermesi, sarımsak, patates gibi mesela böyle bitkiler var. Yer altında kocaman bir patates nasıl oluyor? Demek ki bunlar da Allah namına, Rahman namına diyorlar. Sert hem şiddet hararete karşı, şiddetli sıcaklığa karşı aylarca nazik yeşil yaprakların yaş kalması, tabiyyunun ağzına şiddetle tokat vuruyor. Yani tabiatçıların bu iş tabidir, doğaldır, kendi kendine manasını tabiattan geliyor diye savunan kişilerin ağzına şiddetle tokat vuruyor. Niçin? Şiddet-i hararet. Hararetin tabiatı nedir? Sıcaktır, yakmaktır, kavurmaktır. Ama aylarca o nazik yeşil yapraklar yanmıyor. Yaş kalıyorlar. Bu da demek ki her şeyin tabiatıyla hareket etmediğini, tabiatın sadece görünüşte bir görüntüsü olduğunu, sebep olduğunu gösteriyor. Sebeplerin üzerinde demek ki bir müsebbibul esbab var. Kör olası gözüne parmağını sokuyor.
Ve diyor ki en güvendiğin salabet ve hararet dahi, salabet de taş ve toprağın sertliği. Yani sert taş ve toprak ama o bitkinin incecik, yumuşacık köklerine bir şey yapamıyor. Tabiat, işte burada tabiatın delinmesi var. Tabiat deliniyor adeta. Tabiatın kuralı deliniyor. Sıcak hararetin de yani bir etkisi olmuyor. Tabiatının tersine bir durum gözleniyor burada. İşte oradan Bediüzzaman Hazretleri Risale-i Nur'da özellikle bunu vurguluyor. En güvendiğin salabet ve hararet dahi emir tahtında hareket ediyorlar ki o ipek gibi yumuşak damarlar birer asay Musa aleyhisselam gibi فَقُلْنَا اضْرِبْ بِعَصَاكَ الْحَجَرِ فَقُلْنَا buyurduk ki idrib vur bi asakel hacer, asan ile taşa vur. Allah Teala'nın Hazreti Musa aleyhisselama emri Kur'an-ı Kerim'de Bakara suresinde geçiyor. Emrine imtisal ederek aynen Musa aleyhisselamın asası gibi o ipek gibi yumuşak damarlar bu emre imtisal ederek taşları şak eder. Taşları yarar yani. Ve o sigara kağıdı gibi ince nazenin yapraklar birer aza İbrahim aleyhisselam gibi ateş saçan hararete karşı Ya naru kuni berden ve selamen ayetini okuyorlar. Ey ateş ol berden soğuk ve selamen ve selametli ol, soğuk ve selametli ol buyuruyor Allah Teala ateşe. İbrahim Aleyhisselam bu şekilde yanmıyor ateşte. Çünkü Allah Teala ateşe emretti ki serin ve selametli olmasını, aynen bu ayeti demek ki bütün yapraklar okuyorlar. Evet, sonuca doğru geliyoruz. Bütün bu anlatılanlar bize şu sonucu veriyor. Madem, madem diye başladı sonuç cümlesi. Madem incelediğimiz, gözlemlediğimiz kainattaki bazı olaylar, her şey manen Bismillah der. Madem her şey manen Bismillah der. Allah namına Allah'ın nimetlerini getirip bizlere veriyorlar. Biz dahi Bismillah demeliyiz. Allah namına vermeliyiz, Allah namına almalıyız. Öyleyse Allah namına vermeyen gafil insanlardan almamalıyız.
Demek ki sonuç bu çıkıyor. Her şey manen Bismillah der. Allah namına Allah'ın nimetlerini getirip bizlere veriyorlar. Ağaçlar değil mi? En çok nimetleri topladığımız ağaçlar veya bazı hayvanlar. Hepsi Bismillah diyerek o nimetin asıl sahibinin Allah olduğunu ilan ediyorlar. Biz dahi Bismillah demeliyiz. Allah namına vermeliyiz. Allah namına almalıyız. Öyleyse Allah namına vermeyen gafil insanlardan almamalıyız. Sual. Tablacı hükmünde olan insanlara bir fiyat veriyoruz. Acaba asıl mal sahibi olan Allah ne fiyat istiyor? El cevap. Evet, o mün'im hakiki, mün'im, nimetlerin asıl sahibi, hakiki sahibi, nimetleri veren Allah-u Teala. Bizden o kıymetdar nimetlere, mallara bedel istediği fiyat ise üç şeydir. Biri zikir, biri şükür, biri fikirdir. Demek ki tablacılara, tezgahtarlara, tezgahından aldığımız meyve, sebze vesaire için, nimetler için onlara bir para veriyoruz. Onun karşılığında alışveriş yapıyoruz. Ama biliyoruz ki o kişi kendisi yapmamış o muzu, o şeftaliyi. O sadece ağaçtan toplamış, getirmiş. Ağaçta Bismillah diyordu. Biraz önce yukarıda okuduk. Her şeyi Allah namına getiriyordu. Allah'ın nimeti olduğunu ilan ediyordu. Ağaç da kendisi yapmamış. O zaman nimetlerin hakiki sahibine, o mün'im hakikiye bir borcumuz var. Bizden istediği fiyat nedir? Üç şeydir dedi. Üç şeyi burada açıkladı. Şimdi biraz daha açacak. Zikir, fikir ve şükür. Başta Bismillah demek demek ki zikirdir. Başta Bismillah zikirdir. Ahirde elhamdülillah şükürdür. Nimetin sonunda da bitirdiğimizde elhamdülillah dememiz de demek ki mün'im hakikinin bizden istediği iki şey oluyor. İki şeyi yerine getirdik. Bitti mi? Hayır, bir şey daha var. Ortada bu kıymetler harika-i sanat olan nimetler, ehadi semedin mucize-i kudreti ve hediye-i rahmeti olduğunu düşünmek ve derk etmek fikirdir.
Her nimeti yediğimizde, nimeti yerken ortada, bu Allahu Teala'nın bize bir ikramı, mucizesi, hediyesi, tek olan Allahu Teala'nın her şeye gücü yeten ve kendisinin hiçbir şeye muhtaç olmadığı samet olan Allahu Teala'nın hediye ve mucize kudreti olduğunu, işte bunu düşünmek de fikirdir. Bir padişahın kıymetdar bir hediyesini sana getiren, bir miskin adamın ayağını öpüp hediye sahibini tanımamak ne derece belahet ise, yani bir ahmaklık ise, düşüncesizlik ise, öyle de zahiri mün'imleri medih ve muhabbet edip, mün'im-i hakiki unutmak ondan 1000 derece daha belahettir. Yani görünüşteki zahiri görünen nimetleri bize uzatan, nimetleri bize ikram etme demeyelim, yani nimetleri bize sadece aracılık ederek ulaştıran münimler, zahiri görünüşteki o aracılar. İşte bunlara medih ve muhabbet edip hakiki sahibini unutmakta ondan 1000 derece daha büyük, büyük bir belahettir. Ey nefis! Böyle ebleh olmamak istersen Allah namına ver, Allah namına al, Allah namına başla, Allah namına işle. Vesselam. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.